Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir dondurma yapacağız arkadaşlar. Annemden yardım, annemle beraber yapacağız. Üç malzemeli güzel bir dondurmamızı yapalım. Kolay yapımı tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen başlayalım o zaman. İlk önce malzemeleri tanıtalım. Bir çorba kaşığı, gördüğünüz gibi safeset. Ee, safeseti böyle salep arkadaşlar.
Salep
Nereden bulabiliriz? Annemize soralım. Nereden bulabiliriz?
aktarlardan bulabiliriz.
Evet. Bir, gördüğünüz gibi bir su bardağı şekerimiz. Bir litre gördüğünüz gibi sütümüz. Kaşığımız ve sütümüz. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle gördüğünüz gibi çorbamız geliyoruz. Bir litreyi şu salepimizi,
Önce salepimizi ıslatıyoruz soğuk sütle.
evet, eriyene ne kadar böyle bırakıyoruz arkadaşlar. Karıştırın. Biz karıştırıyoruz arkadaşlar. Erime, eris, eriyene kadar böyle yapıyoruz. Diğer sütümüzü de ocağımıza koyuyoruz.
Sütümüz kaynayıncaya kadar ocakta bekletiyoruz. Bu arada da salepimizi iyice eritiyoruz.
Karıştırıyoruz. Dakikamız doldu arkadaşlar.
Kaynadıktan sonra beş dakikamız doldu.
Daha sonra hı hı.
Homojenliği artsın diye elimizden geldiğince şöyle kepçemizi yukarı doğru kaldırıp içerisine hava girmesini sağlamalıyız ki dondurmamız daha güzel olsun.
Arkadaşlar isterseniz renkli renkli yapabilirsiniz.
Evet.
Meyveler kata kata.
Şimdi ocaktan alıyoruz. Soğuması için bir köşeye bırakıyoruz. Ama soğuyuncaya kadar da sürekli ara ara dediğim gibi karıştırıyoruz ve karıştırma işlemimiz şu şekilde olacak.
Karıştırıyoruz arkadaşlar.
Arada gidip soğuyuncaya kadar şu şekilde yaparsanız, ne kadar çok yaparsanız dondurmanızın kıvamı, elastikliği daha güzel olacaktır. Evet. Bu işlemden sonra, soğuduktan sonra buzdolabımıza alıp bir saat beklettikten sonra bir saat sonunda çıkartıp tekrar karıştırma işlemini yapacağız.
Bir saat sonra arkadaşlar dondurmamızı buzdolabımızdan çıkartıp karıştırıyoruz. Dondurmamız burada.
Anne yardım eder misin? Ben de buzdolabı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor.
Bir saat sonunda iyice karıştırıyoruz. Bakın biraz kıvamı yoğunlaştı. Saat başı bu şekilde karıştırıp buzdolabında tekrar bekletiyoruz. Ne kadar çok karıştırırsanız
O kadar da güzel olur arkadaşlar. Annem karıştırırken biz de şarkı söyleyelim. Hmm, ne söyleyelim? Duydunuz mu? Arılar ne diyor? Çiçek lazım bize. Yoksa nasıl bal yaparız sizlere? Duydunuz mu? Çiçekler ne diyor? Su lazım bize. Yoksa nasıl yeşeririz bahçelere? Duydunuz mu? Ay, fidanlar ne diyor? Bilgi lazım bize. Yoksa nasıl oluruz büyük ağaçlar? Arkadaşlar çok güzel.
çok güzel söyledin. Şimdi tekrar buzdolabına bırakıyoruz.
Buzdolabımıza. Arkadaşlar annem tutsun şöyle çünkü ben buzdolabımı açmam lazım. Arkadaşlar buzluğumuzu açıp koyduk. Ay.
Bir saat sonra tekrar buzdolabımızı açıp,
Açıp bir saat başı arkadaşlar çıkartıp böyle birazcık kıvam gelene kadar karıştırıyoruz. Şimdi
evet, iki saatimiz geçti. Dondurmamızı tekrar buzluktan çıkartıp karıştırıyoruz. Bakın bu sefer biraz daha katı bir kıvamda donmuş şekilde. Evet, dondurmamız olmaya başlıyor ama hala var. Ama mikseriniz yoksa bunu bir kaşıkla da dövebilirsiniz. Dövme işlemiyle de yapabilirsiniz.
evet arkadaşlar, bir günümüz doldu. Şimdi o buzluğumuzdan dondurmamızı alıp renklendireceğiz. Ama istemez, siz renklendirmek istemezsiniz. Sadece yiyebilirsiniz. Bu arada annem de burada.
Oo, bu biraz ağır anne. Ağır daha yardım. Evet. Görüyorsunuz e, şimdi hangi renkler yapacağımı söyleyeyim size. E, Adana'da topladığım taze e, kirazlarımdan güzel reçel yapmıştım. O reçeli kullanacağım. Nunga çikolatamızı kullanacağım. Şu damla çikolatamızdan kullanacağım. E, burada morluğu güzel olsun diye e, kiraz böyle vişnelimizi ben bundan da aldım. Böyle şu mor gıda boyası.
Gıda boyası birazcık kullanacağız.
Bir de şey yapacağız, vanilyalı.
Vanilyalı.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım.
Şimdi ilk önce doğrayıcımıza biraz görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar dondurmamız katı artık hazır şeyde.
İsterseniz bir tadına da bakayım arkadaşlar. Nasıl olmuş?
Yani şu anda yenilecek pozisyonda. Biz bunun içerisine birazcık daha şeyler katacağız.
Koyduk arkadaşlar. Annem koydu daha doğrusu. Çünkü çok tehlikeli bıçak olduğu için ben koymadım.
Mikserimize dondurmamızın bir kısmını çırpıcımıza bıraktık. Şimdi ilk başta biz çikolatalı yapalım. Önce damla çikolatalarımızı şöyle güzelce bir bırakalım.
Evet.
Değil mi Zerya?
Evet.
Bir kaşık daha alalım. Çikolatamızı bırakalım.
Ben bir bakayım anne. Sen bak oraya.
Getirir misin kızım?
Tamam anneciğim. Nasıl bir kaşık istersin?
Çorba kaşığı.
<laughs> Çorba bir kaç çorba kaşığı peki?
İsteğe göre, zevkinize göre bırakabilirsiniz.
Hmm.
Damla çikolata da içinde olduğu için gayet güzel olacak.
Na eminiz biz ee, ama e, siz yapmak istemiyorsanız ya da şey yapmıyorsanız
İstediğinizi bırakabilirsiniz. Kimisi ceviz de bırakabilir.
biz bir keresinde cevizi bırakmıştık. Çikolatamızı bırakmıştık. Şimdi elimizi kapatacağız. Ben de anneme vereyim şöyle. Çok güzel dönüyor.
Kakaomuz bitti. Şimdi çıkartıyoruz arkadaşlar. Çok güzel görünüyor.
Şuraya dokunabilir misiniz Zerya açmak için?
Tamam.
Tamam. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel karıştı.
Arkadaşlar.
Şimdi onu boşaltacağız şöyle bir borcamımıza.
Evet, hocam. Arkadaşlar kakaomuzu bıraktık. Çok güzel görünüyor. Erimesin diye hemen buzluğumuza koyuyoruz. Arkadaşlar ay sığmadı. Anne yardım eder misin? Evet arkadaşlar.
Evet, şu anda diğerini de hemen bir kısmını bıraktık.
Şimdi arkadaşlar benim canım kirazlı istiyor.
Şu anda vişne veya kiraz reçelinizi üstüne boşaltabilirsiniz. Hafif biraz renk versin diye, çocuklar biraz daha renkli sevdiği için ben birazcık gıda boyası da bırakacağım. Çok az, çünkü gıda boyası çok renk veriyor. O kadar da iyi bir şey de değil. Ne kadar az bırakırsanız o kadar iyi.
Evet. Tadı yok zaten, çocuklar tadı için değil rengi için bakıyor arkadaşlar.
Rengi biraz daha güzel olsun diye hemen ağzını kapatıyoruz ve tekrar çırpma işlemimize başlıyoruz.
Arkadaşlar rengi çıkana kadar çok oluyor, görüyor musunuz? Gıda boyası hemen rengini verdi. Bakın şuralarda gıda boyası, burası da renk. Arkadaşlar oldu bu da. Şimdi buzluğumuzdan diğerini çıkartıyoruz.
Evet, görüyorsunuz rengi ne kadar güzel olduğuna. Hmm, çok güzel bir rengi oluştu. Şimdi hemen borcamımızı alıp yanına boşaltıyoruz.
Ama arkadaşlar karışmamasını çok dikkatli olmamız lazım. Karışırsa tadı böyle değişik bir şey olur.
Hemen onu da kakaolumuzun yanına bırakıyoruz.
Biraz yer olsun diye biraz yer bırakıyoruz arkadaşlar. Çünkü daha vanilyamız var. Arkadaşlar görüyorsunuz ne güzel oldu. Rengarenk.
Rengarenk. Bunu üç saat buzlukta bekletiyoruz. Sonra servis yapıyoruz.
Biraz ağırmış.
Ben yardımcı olayım. Buzluğa bırakıyoruz ve bekletiyoruz.
Ben burada açayım.
Evet, bu burada buzlukta. Donsun üç saat.
üç saat bekliyoruz. üç saatimiz doldu. Şimdi buzluğumuzdan alıyoruz. Acaba nasıl oldu arkadaşlar? Ah. Burada. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Mis gibi. Oy, çok ağırmış arkadaşlar.
Hmm, çok güzel görünüyor. Kakaolu, vişneli ve vanilyalı.
Vişneli ve sade. Hepsi de çok güzel görünüyor. Hemen yiyelim bakalım.
Bakalım nasıl olmuş.
Oh, mis gibi.
Biraz daha donabilirmiş aslında bu.
Evet ama biz erken yapalım dedik. Ama yine de çok güzel.
Evet.
Aa, şuradan biraz kakaolu da doldururum. Değil mi vişneli? En üstte kakaolu olsun. Vişneliden de bir tane koyalım. Arkadaşlar görsenize bakın. Mis gibi. Şimdi afiyet olsun o zaman. Yiyelim. Mis gibi arkadaşlar. Tavsiye ederim. Arkadaşlar güzel bir dondurma yaptık. O kadar uğraştım arkadaşlar. Beni beğenin lütfen arkadaşlar. Like atın. Kanalıma üye de olun. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.